Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugünkü videomuzda PolyLime Finance isimli bir staking platformundan bahsedeceğiz. Hem likidite yaratabiliyorsunuz hem staking yapabiliyorsunuz. Buradan güzel oranlarda geri dönüş faiz kazanabiliyorsunuz. Proje nedir? Nasıl auditlerden yani kontrollerden geçmiştir? Hangi ağdadır? Nasıl alınıp satılır? Nasıl staking yapılır? Buna detaylı bir şekilde değineceğiz. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Videoya başlamadan önce bu videonun sponsorlu bir tanıtım videosu olduğundan bahsetmek istiyorum. Bu videoda elde ettiğimiz gelirin bir kısmını çekilişlerle ilerleyen günlerde sizlere dağıtacağız. Bunun da detaylarını vereceğim. Şimdi videomuza başladığımızda PolyLime Finance nedir? Pasif bir gelir elde etmenizi sağlayan birçok benzersiz ve yaratıcı özelliğe sahip olduğundan bahsetmiş ekip. Aynı zamanda projenin beğendiğim yanlarından bir tanesi de Polygon yani Matic'in eski ismiyle Matic ağında yani Polygon ağında yeni nesil bir farming platform protokolü olduğundan bahsetmiş. Polygon Network kullanıcıları, likidite sağlayıcıları ve stakerlar için azaltılmış token arzı ve yüksek değeri olan bir protokol oluşturmaya çalıştıklarından bahsetmişler. Şimdi siteye baktığımızda burada PolyLime diye görüyorsunuz. Birkaç gün önce token piyasaya çıktı, listelendi ve arkadaşlar 13 saat sonra staking platformu da açılacak. Buradan gördüğünüz gibi Polygon Scan'le de detayına bakabilirsiniz, işte hash rate'lerine. Buradan gelip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Pazar günü 14 Kasım'da staking platformu açılıyor. Bundan da bahsetmiş olalım. Peki Polylime'ı nasıl alacaksınız arkadaşlar almak isterseniz? Şu an gördüğünüz gibi fiyatı 387 dolar. Neden bu kadar pahalı olduğunu değineceğiz. Ana neden aslında arzının çok limitli olması arkadaşlar. Buradan gelip Buy Lime diyerek sizi QuickSwap'a yönlendiriyor ve QuickSwap'tan USDT ya da Matic üzerinden alabiliyorsunuz cüzdanınızı bağlayıp, bu kadar kolay arkadaşlar. Buradan Matic'ten cüzdanınızda Matic varsa MetaMask'inizde bağladıktan sonra MetaMask'inizdeki Matic ile ya da USDT ile gelip buradan Lime alabiliyorsunuz. Bunu da bahsedip göstermek istedim. Projenin ana özellikleri aslında birkaç adımda anlatmış ekip. Sınırlı jeton olacağından bahsetmiş. Yani Lime token'ın sabit 6400 arzı var. Evet arkadaşlar, sadece 6400 token var. 400 Lime token ilk likiditeyi sağlamak için önceden yaratılmış. Ayrıca ortaklıklar, geliştirme, pazarlama için de kullanılacağından bahsetmiş. Daha sonra LP staking var. Yani Polylime'da Lime jetonlarla toplanan kazançlar verimi optimize edilmiş staking havuzlarında toplanacağından bahsetmiş. Aynı zamanda siz de buraya, siz de kendi tokenlarınızı gelip burada stake edebilirsiniz. Farm'da değerlendirebilirsiniz. Yani biraz daha gördüğünüz gibi PancakeSwap havasında bir platform. Ama Matic üzerinde. Biliyorsunuz PancakeSwap Binance Smart Chain üzerinde. Bu da Matic üzerine kurulmuş bir platform. Buradan geldiğinizde gördüğünüz gibi buradan nasıl trade edeceğinizi, işte exchange var burada. Burada liquid yaratıyorsunuz. İşte JetSwap var. Yine JetSwap'ta liquid yaratabiliyorsunuz. Şu an iki yerde listeli. Bir QuickSwap'ta bir de JetSwap'ta arkadaşlar. Aynı zamanda Farming'e de geldiğinizde buradaki oranları görüyorsunuz. Yıllık %1 milyondan fazla. Şöyle bir şey var. Tabii bunlar inanılmaz yüksek gözüküyor oranlar. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer herkes buraya gelip parasını yatırırsa bu APR'ler yani bu interest rate'ler yani faizler düşecek. Onu da aklınızda tutmak lazım. İkinci özelliği staking havuzları. PolyLime topluluğu üyeleri getirisi optimize edilmiş. Tek bahis olarak bahsedilen bu havuzlarda kendi tokenlarınızı gelip buradan stake edip likidite yaratabilirsiniz ve karşısında oldukça yüksek returnler alabilirsiniz. Yani geri dönüşler, yani inanılmaz yüksek faizler alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 588 bin diyor yüzde. Tabi burası açık değil. Burası herkes açılıp yatırdığında biraz daha faiz oranı düşecektir diye tahmin ediyorum. Burada gördüğünüz gibi USDT, USDC var. İşte Mimatic yatırıp USDC alıyorsunuz. DAI yatırıp USDT alıyorsunuz. Bu biraz daha işte Pancake'in farming'ine benziyor arkadaşlar. Tabi buradaki oranlar biraz daha yüksek Pancake'e göre. Çünkü henüz daha keşfedilmemiş. Ama bahsettiğim gibi bu video tanıtım sponsorlu video. O nedenle buraya bir denemek için de yapacaksanız, bir yatırım yapacaksanız küçük miktarlarda yapmak önemli. Çünkü daha platform pazar günü, yani bugün açılacak arkadaşlar. O nedenle buna da dikkat etmek lazım. Bunu tekrar tekrar bahsetmek istedim. Ayrıca ekip demiş ki siteyi güvenli kılan önemli noktalardan birkaçı şunlar. Paladin, burada gördüğünüz gibi Paladin Blockchain Security bunu denetlemiş. RugDoc gördüğünüz gibi audit yapmış. Gene denetlemiş ve low risk, yani düşük risk puanı vermiş. Daha sonra FarmScan yapmış. O da gördüğünüz gibi audit yapmış. Onu da geçmiş. Şimdi RugDoc'u baktım ben. RugDoc nasıl bir denetim yapıyor diye. RugDoc arkadaşlar denetimi şu low risk demesi, yani düşük risk demesi. Dolandırıcılık girişimi durumunda kişisel bilgileri ifşa eder mi? Kişisel bilginiz çalınır mı çalınmaz mı? Buradan oldukça düşük not vermiş. O da iyi bir şey aslında. Şimdi Token Metrics'e baktığımızda ticker'ının Lime olduğunu görüyoruz. Kontrat adresi burada. Polygon Network'ünde olan bir coin. Maksimum supply gördüğünüz gibi 6400, oldukça düşük. Daha sonra burada gelip de size detaylarına bakabilirsiniz. Roadmap'ine baktığımızda roadmap'inde buradan detaylı bir şekilde ekip açıklamış arkadaşlar. Lime Token lansmanı birkaç gün önce yapıldı. Buradan farming'in başlayacağından bahsetmiş. Bu farming de pazar günü başlıyor. Diğer projelerle partnerlikler, aynı zamanda bu pool'lara, yani bu havuzlara siz token yatırdığınızda, işte Matic yatırdığınızda, PolyLime yatırdığınızda neyse onun karşılığında size belli dönemlerde gelir getirecek, belli dönemde pasif gelir yaratabilecek bir platform. Bu ayrıca sitenin linkleri, nasıl buraya üye olursunuz, ne gibi bilgiler edinebilirsiniz. Hem ekibin Telegram linkini, işte Twitter linkini hem de bu sitelerin, yani PolyLime Finance'in linkini videonun açıklamasına bırakacağım. Oradan isterseniz girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Polylime'ın Twitter'ına da baktığımızda gördüğünüz gibi Kasım 2020'de başlamış, yani yeni başlamış arkadaşlar. Burada da PolyLime Finance'ın bir DEX tabanlı Polygon blockchain, yani Polygon zincir üzerinde yüksek interest rate, yani yüksek APR dediğini arkadaşlar, yüksek faiz verdiği farmlar ve pool'lar, yani çiftlikler ve havuzlar olduğundan bahsetmiş. Buradan indiğinizde arkadaşlar detaylı bir şekilde işte auditlerden, yani denetlemelerden geçtiğinin haberlerini vermiş. Biraz daha aşağı indiğimizde Yield Wolf platformuna listelendiğinden de bahsetmiş. Ben de burada baktım gerçekten listelendi mi diye. Evet arkadaşlar, Yield Wolf platformunda da listelenmiş. Buradan da gelip inceleyebilirsiniz aynı şekilde.
Daha sonra aşağı doğru devam ettiğimizde arkadaşlar burada ekip aynı zamanda pazarlama kampanyalarına başladığını söylemiş. Gördüğünüz gibi CoinGecko bu. CoinGecko'da banner çalışmalarına başlamış. Yani banner ne demek? Buraya bu reklam alanını satın alıyor ve buraya reklamını veriyor. Yani pazarlamaya da başladığını söylemiş ekip. Aynı zamanda buradan da görüyorsunuz gene reklamını vermiş arkadaşlar bu platforma. Gördüğünüz gibi oldukça yeni bir proje. İlk paylaşımını 3 Kasım'da yapmış. Yani o nedenle biraz temkinli olmamız lazım. Ama denemek için görmek istiyorsanız bu yüksek faizler ne kadar getiriyor? Bunu da girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ekip aynı zamanda rugdog.io sitesindeki calendar'da sponsorlu bir şekilde gördüğünüz gibi burada Polyline Farm'ın lansmanı yapılacağını da bahsetmiş. 14 Kasım 2 PM arkadaşlar. Yani UTC 1 Türkiye'ye galiba 3 saat koyunca pazar günü 4'te staking ve farming sisteminin açılacağından bahsetmiş. Yani özetlemek gerekirse hem farm'ın hem staking'in olduğu, hem likidite yaratıp üzerinden faiz kazanabildiğiniz hem de farming yapabildiğiniz yüksek faiz vereceğinden bahseden bir proje. Biraz daha gördüğünüz gibi arayüzü PancakeSwap'a benziyor. Benim beğendiğim şey ne arkadaşlar? Bir tanesi Polygon tabanında olması. Böyle bir proje yok şu an. PancakeSwap Binance Smart Chain üzerinde. Aynı zamanda 3 tane farklı şirketten audit raporu almış olmaları oldukça etkileyici. Bir de beni etkileyen şey oldukça sınırlı arzda olduğu için bir token olduğu. Yani 6400 adet sadece token var ve bu miktar artırılamaz. Onun için fiyatı 387 dolar şu an ve yeni çıkan proje olmasına rağmen güzel adımlar attığını düşünüyorum. Bu şekilde bu inceleme videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.